Bugün sizlerle birlikte kızgın bıçağımız olacak ve o bıçakla şu an masada gördüğünüz şeyleri kesmeye çalışacağım. Telefonum var.
Tanıtımlarını yap.
Kesmeye çalışacağım. Ne var? Sprite. Az önce içtim. Bu. Şarj aleti. Çalışmıyor değil mi bu?
Bilmiyorum.
<laughs> Ya çalışıyorsa?
Getirdim ben.
Şarj aleti, şampuan kutusu, telefon.
Bir de sabun.
Nokia 33 o. Benim telefon kılıfım. Sabun. Bir de benim duvarımda asılı olan yıldızlar vardı.
Sıcak bıçakla nasıl keseriz?
Gece parlıyor bu yıldızlar.
Getireyim mi sıcak bıçağını?
Getir. İlk başta sabunu keseceğim.
Al buyurun beyefendi.
Ay çok sıcak değil mi? Ay.
Eriyor, duman çıkıyor.
Aa. Oha, kabardı.
Nasıl, bıçak kesti mi?
Kesiyor da.
Ne kabardı?
Ya bilmiyorum, sabun yanları falan. Ay. Bak yakınlaştı.
Bir de yandan doğru kesmeyi dene bakalım.
Ama soğudu.
Öteki bıçağı vereyim mi?
Verecek mi?
Al bakalım.
Aa, elimi yakıyordum.
Al sana bıçak.
Al bunu değil, göt git götür. Ha, bunu da hemen deniyorum. Oh, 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 oh.
Yandan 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 yandan. Dik tut. Sabuna bak.
Korkuyorum ya.
Bıçağı sabunu dik tut.
Sabun nasıl dik tutayım?
Ha öyle yanlamasına.
Böyle.
Ha.
Giriyorum.
Gir. Bastırmıyorsun değil mi? Sadece sıcak bıçak.
Bastırmıyorum.
Sıcak bıçakla mı kayıyor?
Evet.
Ne sıcakmış lan o bıçak.
Aa. Elim yakacak. Bu kadar. Aa, niye?
Sabunu bir görelim mi?
Hadi görün.
Oğlum bu sabun pert olmuş. Mis gibi sabun koktu ama ha. Yiyebilir misin sabunu?
Aa bak ortadaki yakayım mı?
Ha.
Buralarda hiçbir şey yoktur, şu ortasını merak ettim. Ama çok sıcak bir sabun. Böyle.
Başka ne deneyeceğim?
Başka neyi deneyeyim?
Al sana kızgın bıçak.
Neyi deneyeyim?
Öteki bıçağı ver bana, ben onu da kızılatayım.
Kılıfımı deniyorum.
Kılıfı dene bakalım.
Ay, hiçbir şey yapmıyorum. Direkt kayıyor bu.
Duman çıkıyor lan.
Ama korkuyorum. Vallahi korkuyorum.
Neyden korkuyorsun?
Bugün bana bir şey olacak burada.
Bir de dikine kes bakalım, ona dört parça gibi.
Böyle bir şey keseyim.
Evet.
Ama ben bu kılıfı kullanırdım. Telefonum hala duruyor benim.
Yazık oldu değil mi kılıfına?
Vallahi üzüldüm.
Üzüldün mü? Ama biraz gül neşeli ol yani, anlatan anlata kes.
Bana yeni kılıf Bana kılıf borçlusun sen.
Anlatan anlata kes.
Bu ne? Siyah oldu. Ay.
Öteki parçayı da böl bari o bıçağın sıcaklığına, olur mu?
Daha sıcak değildir ki, soğumuştur. Ah.
O bıçağı yaktım bak.
Ay.
Bıçağı yaktım al.
Abi. Onları keseyim abi. Abi.
Ondan da şu şarj aletinin başlığını kes bakalım.
Keseyim.
Yok, bunda hiçbir şey olmuyor.
Nasıl olmuyor? Bastır az bir şey.
Au, daha ne kadar bastırayım olmuyor.
Gitmiyor mu bıçak?
Hiçbir şey olmuyor.
O bir şey yaramadı mı yani?
Bak şöyle hatta göstereyim, sadece çizik oldu.
Hani bakalım.
Bak.
Bir de kendini tut bakalım, bıçağın ne olacak?
Anneme bıçak borçlusun, haberin olsun.
Onu kesme. Ona en son. Şu kılıfın bari yarısı kalan kısmını kes.
Tamam. Kesmiyor ki daha.
Daha kesmiyorum. Bu kadar mı? Öteki kızgın bıçağı vereyim mi?
Kesti.
Al sana kızgın bıçak. Bundan da su bidonunu kes.
Şunu.
Şampuan kalıbına. Anlatarak ama.
Anlatarak kesiyorum bak.
<laughs> Ortadan niye daldın lan?
Oo. Ay.
Öteki taraftan çıkarttın.
Uy.
Eritti mi?
Ay çok çabuk eridi bu. Ay ses çıktı. Ay. Bu kadar. Süresi bu kadarmış. Daha Evet.
Allah Allah. Aa, bıçağın sapı yanıyor. Bıçağın niye sapı yanıyor?
Çünkü orası plastik. Bak oldu.
Tamam mı?
Mis gibi şampuan kokuyor kız.
Kokusu nasıl?
Şampuan kokuyor. <laughs> Ama niye böyle?
Şimdi ne kaldı sırada?
Abi şu telefon Abi bir şey olursa.
Telefon kesiyoruz arkadaşlar. Çok meşhur. Lan telefona ne olacak? Al.
Bataryası var mal.
Bataryası olsun, sıcak bir şeyler patlar mı?
Ay.
Kesmedi mi? Gitmiyor mu hiç?
Ay gitmiyor.
İz bile yapmadım yani. Hiçbir şey yok.
İz yaptı. Kılıfın yarısı gitti.
Hani nerede?
Bak bu şekilde oldu. Şurası böyle açıldı.
Düz bastır bakalım.
Böyle.
Tuşlu tarafına doğru.
Bu şekilde.
Ha.
Ama bunu şimdi tekrar ısıtman lazım galiba.
Sana sıcak bıçak ötekini getireyim.
Bu bıçağı verme bir daha çünkü bu bıçağı buralara erimiyor. Şey erimiyor bu.
Al sana sıcak bıçak. Bununla onun tuşlarını kes.
Direkt kesiyorum.
Duman çıkıyor. Evet.
Aa. Yok, tuşları hiçbir şekilde erimiyor. Hiçbir şey olmuyor tuşlar.
Arka kapağına götür bakalım. <laughs> Batarya patlar Filiz.
Abi ya!
<laughs>
<laughs> Ya!
Patlar mı lan batarya?
Patlar, mal mal konuşma.
Tamam, bataryayı çek o zaman. Bırak telefonu. Artık telefonla işin bitmiş.
Hayır bitmedi.
<laughs> Niye? Ne yapacağım? Kurcalıyor musun?
Ya. Bataryaya denk gelmişim ha. Vallahi.
Bataryayı çıkar o zaman, telefon tuşlarını keselim.
<laughs> Kılıfın kapağını açamıyorum.
Öteki tarafı çevir telefonu, bakan tuşlarını bir de ben deneyeyim.
Dur bataryasını çıkar. Dene.
Deniyoruz arkadaşlar.
Hadi. Hiçbir şey olmuyor, olmuyor.
Hiçbir şey olmuyor. Niye?
Tuşlarda hiçbir şey olmuyor. Ekran gitti.
Niye bu tuşlar yanmıyor?
Ekrana dokun, ekrana.
Ha, ekran eriyor.
Ekranı komple dağıttık lan, telefonun amına koyduk. Ver şu iki bıçağı. Şimdi ne deneyeceğiz Filiz? Anlatarak söyle de.
Sabunu tekrar deneyek mi yarısını?
Yok. Deneyelim mi?
Ya sabunda kaldı aklım.
Niye, nasıl oluyor bak.
Ya da şu Sprite'ı deneyelim sonra sabun. Sabun çok eğlenceli sardı. Sabuna yazık.
Lan bıçağın sapı yandı.
Ya boş ver artık ya.
Lan.
Hı. Tamam. Bunu keseceğiz. Bir de bunu kes. Bunu keseyim mi?
Sabun kesme zevkini bir de ben yaşayayım mı?
Bunu parçala ama da.
Hadi bakayım.
Hadi hızlı ama soğutuyorsun. Ay ne güzel. Benim ilk kestiğimde böyle kabarmıştı orası, çok güzeldi. Hadi tekrardan yapacağım ben o sabunu. Tamam tamam artık kesme. Olmuyor olmuyor. Olmuyor olmuyor. Ben yapacağım bunu.
Her tarafı batırdık ama.
Annem de bizi batıracak birazdan. Hadi ver o bıçağı, bu Sprite'ı kesin.
Al sana bıçak, Sprite kes bakalım.
Kesilmiyor. Hiçbir şekilde kesilmiyor. Bastırmam gerekiyor.
Öteki sabuna dene o zaman. Öteki sabuna dene bakalım ne olur.
Hadi bu taraftan. Bu kadar. Ay. <laughs> Olmuyor. Aa.
Bıçak savaşı mı yapıyorsun lan sen bununla?
<laughs>
Nasıl oldu?
Ay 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 ay.
Lan masayı yakacaksın.
Çok uzuyor.
Şimdi ne keselim? Ne kaldı orada?
Hiçbir şey kalmadı.
Hiçbir şey kalmadı. Bir de bileğine sür bakalım bıçağı.
<laughs> Ben var mıyım?
Belli mi oldu? Aa, onu kesmeye çalış o zaman devamıyla. Ver bakalım. Şunu ısıtayım bir.
Al ısıt. Ben de keseyim. Ay şu telefonumu uzak tut ya. Ne olur ne olmaz. Bana bir şey olsun telefonum olmaz.
Al al, o kadar değerli mi o telefonu?
Yok be değil.
Şimdi ısıttığım telefon bıçakla senin telefonu dağıtayım mı?
Ha bana iPhone alacaksan tabii ki dağıtabilirsin.
Yap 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 yap.
<laughs> Çok yaşa.
Evet geliyor bıçak. Al. Bir tarafını yakma, kızgındır.
Ver. Abi. Direkt kes. Kestim. Kesildi.
Güzel miydi? Zevk aldın mı keserek?
Evet.
Hoşuna gitti mi?
Evet.
Korktun mu? <laughs>
Aa! Ay bıçak çok sıcak ya. Bıçağın haline bak yalnız. Annem sana bu bıçağın hesabını soracak biliyorsun değil mi?
Kızar mı?
Kızar tabii.
Hadi kapanışı mı yapacaksın?
Aa bak suya basınca cos oluyor. Cos. Cos.
Kapanışı yap o zaman.
Tamam ya.
Ha!
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Geldik mi?
Böyle videonun devamlı gelmesini isteyebilirsiniz. Aa, elimi keseceğim.
Bakayım şöyle bir her şeyi. Sabuna bak, her taraf pert olmuş. Bıçak desen yanmış.
Aa, burayı sen toplayacaksın değil mi?
Beraber toplarız.
Allah'tan yıldızımı kesmedim. Bu yıldızlarıma koyayım.
Şu bıçak haline bakın.
Ay annem seni öldürecek.
Ağzına sıçtı. Hadi.
Annem seni öldürecek. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Böyle videoların devamlı gelmesi istiyorsanız beğenin, yorum atın, like atın. Ve ne yapsınlar Murat abi? <laughs> Bildirimleri açın.
Zile de basın.
Zil zaten bildirimler demek.
Öyle mi demek?
Evet.
Kapatıyorum.
Bay bay.